Arkadaşlar, herkese selam. Yeni eğitim serimiz Python örnekleri. Burada Google'da en çok aranan Python ile alakalı ve hesaplama ile alakalı aramalara baktık. Buradan sırasıyla iki yüze yakın var. Hepsini yapacağız inşallah. Eğer kanalı takip ederseniz, ki kanalı takip edin. Şimdi baştan başlayalım. Python hesaplama. Şimdi Python hesaplama diye bir şey yok. Neyi hesaplayacağız? Geçtim onu. Python ortalama hesaplama. Evet, Python'da ortalama hesaplama. Ortalama hesaplama nedir? Eee girilen sayıların toplamını toplam kaç tane sayı varsa ona böleriz. Böyle bir şeydir, değil mi? Yani mesela işte nedir? İşte üç tane sayım var diyelim. O zaman A bir artı A iki artı A üç bölü üç gibi bir şey çıkar. Zaten Python ortalama hesaplamasını veren hoca büyük ihtimal Python bilmiyordur. Çünkü bu diğer dillerdeki gibi yapılmaz. Çünkü bunun kendi hazır zaten fonksiyonları var. Ne demek istiyorum? Şimdi bunu göstermek için önce başlığımı atayım. Şuraya atalım. Metin bir. Ortalama hesaplama dedim. Çizik atayım birin yanına. Evet. Şimdi aslında Python'da ortalama hesaplamayı en basit haliyle yapacağım. En basit hali şudur. Şöyle yapalım. Mesela ben geldim buraya. Elimde bir tane liste olsun. Sayılar olsun bunun adı da. Bunun içerisinde dört, altı, sekiz, dokuz, on üç ve kırk beş gibi sayılar olsun. Evet. Bunlar bakın ortalamasını hesaplayacağım sayılar. Peki nasıl hesaplanır ortalama? Python'da şöyle yapabilirsiniz. Kafam hep yine gidiyor. Sayılar nokta sum. Sum toplamı verir. Yanlış yaptım bu arada. Sum içerisinde olacak fonksiyon bu. Sum sayılar dedim. Bu toplamı verir. Len fonksiyonu ise toplam eleman sayısını verir. Len sayılar dersem bunun ortalamasını verecektir. on dört nokta on altıymış buradaki sayıların. Buraya istediğim kadar sayı ekleyebilirim veya çıkartabilirim. Bu her zaman ortalamasını verecektir. Evet. Biz bunu bu şekilde gayet basit bir şekilde yaparız. Ancak tabi hocaların büyük ihtimal istedikleri şey bu değildir. Şimdi bunu fonksiyonla yapalım. Def ortalama dedim. Ama dediğim gibi yani saçma sapan bir şey yapıyorum. Çünkü diğer programlama dillerinde bunu böyle yapıyorlar genellikle. Çünkü böyle özellikler olmadığı için bunları ayrı ayrı hesaplamak gerekiyor maalesef. Şimdi siz yine hocanızın artık şeyine göre, olayına göre e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben bu ortalama diye bir tane fonksiyon tanımlıyorum. Bu fonksiyonun sınırsız parametre alabilmesi için args yani yıldız koydum. Yıldız sayılar dedim. Buraya istediğim kadar sayı girebileceğim. Sonra toplam eşittir sıfır diye bir tane değişken oluşturdum. Bu ne işe yarıyor? Toplam değerine sıfır veriyor. Ve bunun üzerine her gelen sayıyı önce ekleyeceğim toplamı şunu bulabilmek için. For sayı in sayılar.
Toplam eşittir toplam artı sayı. Evet, şimdi ne yaptım? Bütün sayıların toplamını bulabilmiş oldum for döngüsü sayesinde. Sonra da ne yapıyorum? Eleman sayısı dedim. Bu da len sayılar. Kaç tane sayı girildiyse. Şimdi de sonuç eşittir toplam bölü eleman sayısı dedim. Ve return ile bunu döndürüyorum. Return sonuç dedim. Bakalım çalışıyor mu? Ortalama dedim. Ortalamanın içerisine bakın şu sayıları ekleyeceğim. Yukarıdakinin aynısını verecek inşallah. Vermezse de artık yapacak bir şey yok. otuz yedi nokta sekiz yüz yetmiş beş bu bir fonksiyonla çözülmüş hali. Ama dediğim gibi burada for döngüsüne falan ihtiyaç yok da bazı hocalar e, maalesef böyle yapıyorlar. Şimdi hocalarımızı eleştirmiyoruz tabii. Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sıradaki örnekle devam edeceğiz.